Değerli izleyicilerimiz, İsveç'te akıllara durgunluk veren bir skandal konuşuluyor. Yaklaşık yüz bin kişiye sahte P C R testi sonucu verildiği belirtildi. Savcılık olaya el koydu. Bunun içerisinde çok sayıda bizim vatandaşımızın olduğu da belirtiliyor. İsveç'te devlet hastaneleri ve sağlık ocaklarında P C R testi yapılmasına rağmen seyahat belgesi verilmiyor. Bu nedenle yurt dışına çıkacak olan kişiler de yaklaşık yüz elli euro karşılığı P C R testi yaptırıp seyahat belgesi alabiliyor. Şimdi bakalım haberin detayları neler? İsveç medyasında yer alan haberlere göre özel sağlık şirketlerinin ülke genelinde yaklaşık yüz bin kişiye sahte P C R testi sattığını iddia etti. Haberlerde milyonlarca dolarlık vurgun yapıldığı iddia edilirken yurt dışına çıkacakların istediği doğrultuda sahte negatif P C R testi seyahat belgesi düzenlendiği ileri sürüldü. Olayı araştıran savcı dosyada gizlilik bulunduğunu ve var olan şüpheliler hakkında da inceleme başlatıldığını ifade etti. İsveç'te devlet hastaneleri ve sağlık ocaklarında P C R testi yapmasına rağmen seyahat belgesi verilmemesinin buna neden olduğu iddialar arasında. Vaka sayıları baz alındığında salgında en çok etkilenen yirmi altıncı ülke konumunda bulunan İsveç'te virüs bir milyonun üzerinde kişiye bulaştı. Resmi rakamlara göre ülkede bugüne kadar virüs nedeniyle on beş bine yakın kişi hayatını kaybetti. Değerli izleyicilerimiz, bakın, İnsanları büyük bir çıkmazın içerisine bilerek ve isteyerek hükümetler ya da siyasetçiler ittiler. Niye diyecek olursanız değerli izleyicilerimiz, aşı dediler, aşı pasaportu dediler, onu geçtik P C R testi dediler, hadi bakalım o dediler, bu dediler, hızlı test, antijen bilmem ne derken insanların kimyalarını bozdular ve beraberinde de arkadaşlar yeni dolandırıcıları ortaya çıkardılar. yüz elli euroya bir tane test yapıyorlar İsveç'te. yüz elli euro. Vermemek için bir şekilde negatif, adam pozitif bile olsa negatif sonuç alıyor. yüz bin kişi. Hadi. Kim bilir kimlere bulaştırdılar. Bir de izin dönemi. Herkes sağa sola gidiyor. Tatil dönemi. Kim bilir ne sonuçlar alındı. Bakın arkadaşlar, ben aşı ve bu testlerin koordineli olduğuna inanıyorum. Testlerden birileri büyük paralar kazanıyor. Aşıdan da birileri büyük paralar kazanıyor. Bu açık bir şekilde ortada. Hiç kimse bunun aksini ispat edemez. Madem öyle arkadaşlar, şimdi tabii bazı ülkelerde test bedava ama paralı olan ülkeler Avrupa'da pek çok ülke var.
E şimdi ne oluyor? Pahalı oluyor, o oluyor, bu oluyor. Vatandaşı ne yapıyor? Dolandırıcıların kucağına atıyor. Şimdi arkadaşlar yapılan bu testler ne kadar güvenli? Bilmiyoruz. Vurulan bu aşılar ne kadar güvenli? Bilmiyoruz. Her gün ayrı ayrı her kafadan bir ses çıkıyor. Zaten artık insanların bu korona aşıydı, testi bilmem ne bunları duymak istemiyorlar. Demokrasinin, insan haklarının en önemli ülkelerinden, önde gelen ülkelerinden biri olan İsveç'te bu varsa düşünün diğer ülkelerde neler var. Almanya'da yine geçtiğimiz günlerde bir Türk'ün sahip olmuş olduğu Almanya'nın pek çok noktasındaki test merkezlerinde büyük vurgun yapıldığı iddiasıyla bir dava görüldü. Bir baba ve oğul Türk tutuklanarak cezaevine konuldu. İnsanlara test yapmadıkları halde test yapmış gibi gösterip kişi başı on sekizer euro para almışlar. İddia bu yönde. Değerli izleyicilerimiz, Avrupa'da gerçekten akıllara durgunluk veren bir katliamın haberi var. Norveç ve İzlanda arasında bulunan Danimarka'ya bağlı özerk bir yönetim bölgesi olan Faroe Adaları'nda balina katliamı gerçekleşti. Balina avına karşı faaliyet gösteren bir grup yüz yetmiş beş balinanın öldürüldüğü görüntüleri kamuoyuyla paylaştı. Deniz suyunu kırmızıya boyayan bu korkunç avı gelenek diyerek savunan ada yerlileri tüm isyanlara karşı kulaklarını kapatmış vaziyette. İskoçya'nın kuzeybatısında, İzlanda'nın güneydoğusunda yer alan Faroe Adaları Danimarka'ya bağlı özerk bir yönetim. Kendi kendini yöneten Faroe Adaları pek çok kişi tarafından az tanınmış olsa da Kuzey Atlantik Okyanusu'nda bu nefes kesici güzellikteki bölge doğası, manzarası, az nüfusu ve, ve keşfedilmeyi bekleyen özellikleriyle adeta bir cennet parçası. Ancak Faroe Adaları dışarıdan bakıldığı kadar masum değil. Faroe Adaları her yıl Haziran-Eylül ayları arasında korkunç bir katliama maalesef sahne oluyor. Danimarka kıyılarına göç eden pilot balinalar kendilerine avcı diyen geleneksel balıkçılar tarafından yakalanıyor ve böyle katlediliyor. Bu her yıl tekrar eden korkunç durum bir kez daha gerçekleşti ve sürüler halinde ada kıyılarına gelen yüz yetmiş beş pilot balina Faroe Adaları sakinleri tarafından göç ettikleri kıyıda sıkıştırılıp bıçaklar, kancalar ve hatta mızraklar kullanılarak öldürüldü. Saygıdeğer izleyicilerimiz, Avrupa artık göçmen almamak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Göçmenlerle ilgili yeni yasalar çıkartılıyor, yeni kurumlar kuruluyor. Hepsi göçmenlerin Avrupa kıtasına gelmesini engellemek için. Şimdi sizlerle akıllara durgunluk veren bir kararı paylaşacağım. Danimarka artık mültecilere kapılarını kapatma kararı aldı.
Danimarka parlamentosu iltica başvurusunda bulunan sığınmacıların dosyaları karara bağlanıncaya kadar Avrupa Birliği sınırları dışındaki üçüncü ülkelere gönderilmesinin yolunu açan bir yasayı kabul etti. Azınlık Sosyal Demokrat Parti hükümet tarafından önerilen yeni düzenlemeye göre mülteci kampları kurulması ve idaresi için gönüllü olacak ortak ülkeler aranacak. Yani parayı verecekler, başka bir ülkede, Avrupa kıtası dışında başka bir ülkede Danimarka'ya gelmek isteyen mültecileri tutacaklar. Göç hatları üzerinde faaliyet gösteren uluslararası yardım kuruluşlarına mali yardım sağlanacak. Avrupa Birliği'nin yürütme organı Avrupa Komisyonu ise yasa konusunda kaygılı olduklarını ifade etti. Yani kaygılılarmış. İcraat icraat yok. Danimarka son yıllarda ülkeye göçmen akışını sınırlayıcı bir dizi yasal düzenleme çıkardı. Bu konudaki yeni düzenlemeler özellikle de iki bin on beş yılında Danimarka'ya iltica başvurusunda bulunanların sayısının yirmi bir bin ile zirveye ulaşmasından sonra hız kazandı. Danimarka parlamentosunda yapılan oylamada tasarı yirmi dörde karşı yetmiş oyla kabul edildi. Hükümet sözcüsü yapmış olduğu açıklamada Danimarka'ya iltica başvurusunda bulunuyorsanız Avrupa dışında bir ülkeye gönderileceğinizi bileceksiniz. Böylece insanların Danimarka'ya gelerek iltica başvurusunda bulunmasını engellemeyi umuyoruz diyor. Yeni yasayla iltica dosyaları üçüncü ülkede değerlendirilecek ve o başvuran kişiye o ülkede. Danimarka'da yeni onaylanan sığınmacıları Avrupa dışında inşa edilen kamplarda kabul etmesini öngören yasa tasarısı Avrupa Birliği'nde tartışma yarattı. Avrupa Birliği Komisyonu sözcüsü yapmış olduğu açıklamada sığınma talep edenlerin sınır dışı edilmesine imkan veren yeni yasanın mevcut Avrupa Birliği hukukuna aykırı olduğunu bildirdi. Danimarka'nın uluslararası yükümlülükleriyle uyumluluğu ve sığınmacıların korunması için uluslararası dayanaklara zarar verilmesi riskiyle ilgili Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin endişelerini paylaştığı belirtildi. Sığınma talepleriyle ilgili bu tür kararların hem konuya ilişkin hukuki süreçlere hem de mağdurlara etkili biçimde koruma sağlanmasına yönelik soru işaretleri oluşturduğunu belirten yetkililer şunları kaydetti. Bu mevcut Avrupa Birliği hukuku altında ya da göç ve sığınmaya yönelik yeni teklifler içeren anlaşma uyarınca mümkün değil. Komisyonun önerdiği yeni göç ve iltica anlaşması sığınmayı Avrupa Birliği şartı tarafından garanti altına alınmış bir temel hak olarak görüyor. Komisyon yeni bir adım atılmadan ve yürürlüğe girmeden önce Danimarka'nın yasalarını dikkatlice, dikkatlice inceleyecek. Değerli izleyicilerimiz, Danimarka Ruanda ile bir göç anlaşması imzaladı bu arada. Bu Danimarka'nın bu ülkede bir mülteci kampı kuracağına da işaret. Yani Danimarka'ya iltica etmek isteyenlere diyecekler ki Ruanda'ya gidin. Ruanda'da bizim bir kampımız var. Orada bir kalın, biz sizin durumunuzu değerlendireceğiz. Yıllarca atacaklar oraya, kalacaklar. Ruanda'ya da üç beş kuruş para verecekler. Fakir ülkelerden bir tanesi zaten, kalacaklar orada. Bildiğiniz üzere değerli izleyicilerimiz, Danimarka birkaç hafta önce iki yüz Suriyeli mültecinin oturum hakkını geri alarak onların bir an önce ülkeyi terk etmesini istemişti. Sınır dışı kararı almıştı.
Görüyoruz arkadaşlar, mülteci hakları yok, göçmen hakları falan, bunların hiçbiri geçerliliği yok. Danimarka'nın sicili o kadar kabarak ki enteresan bir uygulaması vardı Danimarka'nın. Suriyelilerin e, tamamını aldılar. Bu Suriyelilerin üzerindeki altınlarını, paralarını, değerli eşyalarını devlet kendisi el koydu. Evet, Suriyelilerin cebindeki o üç beş kuruşlarına dahi devlet biz size yaşama hakkı vereceğiz bu ülkede diye bütün o yani o küpelerini, kadınların küpelerini bile çıkartıp el koydular arkadaşlar ve bunu bir yasayla yaptılar. Evet, bunu bir yasayla yaptılar. Göç Bakanı bir kadın vardı, adını şimdi hatırlamıyorum. Ee, Danimarka'da ve bunu bir pastayla kutlamıştı arkadaşlar mecliste. Ee, çok güzel bir şey yapıyorlarmış gibi. Ee, şimdi daha ağır konuşmak isterim ama e, maksadını aşsın istemem. Ve şunu söylediler, şu anda Danimarka hükümeti Suriye'yi güvenli ülke olarak görüyor. Hal böyle olunca da gelmeyin diyorlar. Yani Suriye'yi de şu an güvenli, savaşın olmadığı yer olarak görüyorlarmış. Yani yüz tane ülkenin askeri var kardeşim be Suriye'de. Yani bir şey atın da düzgün atın yani, destekli atın biraz yani. Yazık günah bu insanlara. Şimdi Danimarka Suriyelileri sınır dışı edecek. Karar çıktı.